Merhaba arkadaşlar, ben Alcu. Şimdi arkadaşlar birkaç videodur bu teknik analizi nasıl kullanabiliriz onu anlatmaya çalışıyorum. Yani belki bundan sonraki derste de arkadaşlar formasyonları anlatacağım. Ama ben sizin öncelikle bu destek, direnç ve trendi nasıl kullanmanız gerektiğini anlatmaya çalışıyorum. Yani işlemlerinizde kesinlikle acele etmeyin. Biliyorsunuz bu piyasa fırsatlar piyasası. Bakın yani eğer ki boğa piyasasında zaten yani hiçbir şey yapmasanız bile kazanabiliyorsunuz. Yani bir coin aldınız, 3-5 gün hodl olarak bekleseniz belki çarpı 2 çarpı 3 bilen yapabiliyor. Yani hiçbir tekniğe falan gerek yok ama yine de tekniği yapmak zorundasınız. En azından kırılım oldu mu olmadı mı şeklinde. Şimdi peki ayı piyasasında kazanamaz mıyız? Arkadaşım bakın, ayı piyasasında dahi kazanabilirsiniz. Neden? Şimdi bir trendin trend olduğunu anlayabilmemiz için bir boğa trendi ise bu zaten yukarıya doğru bir hareketi sürekli devam ediyordur. Nedir o? Mesela şu anda Ethereum üzerindeyiz. İşte şurası mesela yükselen bir trendtir arkadaşlar. Öyle mi? Şurası yükselen bir trendtir. Yani bu coin bu trendin dışına çıkmadığı sürece yolu yükseltiye doğru gider. Yani sürekli yükselen bir trend içerisinde olur. Burada da örnekte görüyoruz. Bak, yükselme yapmış, düşmüş. Yükselme yapmış, düşmüş. Yükselme yapmış, düşmüş. Ama tepe ve dip noktalarına baktığımızda bunun bir yükselme, yükselti trendi içerisinde, yani bir yükselen trend içerisinde olduğunu görmemiz çok çok açık. Neden? Bak şu tepe noktaları bakın yükseliyor. Kitle. Dip noktaları yükseliyor. Kitle. Buradan ayrı bir tane çizebilirsiniz. Bunları sil. Sildim. Tepe noktası düşmüş. Bakın en son şeye göre tepe noktası düşmüş. Dip noktası yükseliyor. Bu neydi arkadaşlar? Eğer ki tepe noktaları düşüyorsa, dip noktaları yükseliyorsa bu bir üçgen formasyonudur. Dediğimiz gibi ya kaldır yani üçgen formasyonu olarak düşünme ama çizmişsin böyle bir. Bu bir trend değildir. Bu bir birisinin çıkıp da bunun bir üçgen formasyonu, simetrik bir üçgen formasyonu olduğunu söylemesidir. Bunu çizmedik. Sil.
Şimdi şuradaki bir hareket. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bu temin bir önceki derslerde anlattığımız gibi. Bunun üstünde bir yol açarsa, bir mum açarsa bu yukarıya doğru devam edecek anlamındadır. Alttan bir trend çizersen alta doğru bir kırılım olursa bu aşağı doğru düşecek anlamındadır. Anlaşıldı mı? Buradan yukarı çıkarsa karşılaşabileceği tepki noktaları burasıdır. Burasıdır. Aşağı doğru düşerse yine de çizelim şu trendi. Bakın üçgen formasyonu olarak çizmiyorum arkadaşlar. Normal trend babında trend çizgisi olarak çiziyorum. Şurada. Burada aşağı doğru düşecek olursa tepki göreceği nokta burasıdır. Destek seviyelerini genelde yeşil çizmeye gayret ediyorum. Veyahut da burasıdır. Buna göre hareket ettiğiniz an zaten kesinlikle pozisyonlarınızda zarar etmezsiniz. Bu bir simetrik üçgendir ama dediğim gibi şunların hiçbir yani uygulama safhasında önemlidir. Ama şöyle baktığınızda, tamam mı? Bunu kısaltabilirsiniz de arkadaşlar. Mesela trendi kısaltabilirsiniz. Bakın şurada birkaç tane mum aşağı doğru açmış, görüyor musunuz mu? Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Kitle. Bak şurada tekrar. Şurada var. Tamam, şu şekilde takip edebilirsiniz. Yani kırdığında mesela buraya kadar gelebilir dersin mesela. Şuraya kadar gelebilir dersin. Bu şekilde de takip edin arkadaşlar. Çok zor bir şey değil ya. Bunları bu şekilde takip ettiğiniz zaman yani yön mü tayin edeceksin? Bu burayı kırdıktan sonra zaten misal söylüyorum. Yani şimdi şurayı kırdı. Şuradan yukarıya doğru kırdı. Bakın şu dip noktasıyla tepe noktası mesafesi kadar kırdığı yerden itibaren yükselmesi beklenebilir. Bunu bir işte fiyat aralığı derecelendirme ile de yapabilirsiniz. Bakın şu kadar. Eğer ki buradan kırarsa. Tamam mı? Şuradan kırdı. Buradan yeni bir mum açtı. O zaman bakarsın arkadaşım şuradaki şeyine göre, oluşuma göre mesela yine dip noktası, tepe noktası kırılımdan itibaren koyarsın. Oraya kadar gider. Ha bu hep böyle yükselecek diye anlamı taşımaz. Ne dedik? Şu anda boğa piyasasındayız ve yükseltilere göre genelde boğa piyasasında direnç seviyeleri çalışmaz. Genelde destek seviyeleri çalışır. Böyle takip edebilirsiniz. Peki hocam ayı piyasasında ne yapacağız?
Şimdi ayı piyasası mesela şuralarda ayı piyasasındaydık. Bakın tam da ayı piyasası değil aslında. Ya ayı piyasası diye ben ya korkulmaz ya. Mesela şurası bir düşen. Şurası bir düşen var değil mi şurada? Ayı piyasası. Ya hocam şimdi biz burada nasıl kar edeceğiz? <laughs> Ya arkadaşım bak. Şimdi bak şurada bir merdiven olmuş değil mi? Bu sefer bakın aşağı düşmeler mesela ABCD formasyonuna göre AB ve CD formasyonu. ABCD formasyonu değil. Bakın AB ve CD formasyonu. Yani şurası AB'dir. Şurası da CD'dir. Yani mesela düşme gerçekleşmiş şu seviyede. Bakın düşme gerçekleşmiş. Şu düşmenin boyu kadar burada da düşme gerçekleşmiş. Niye? Kırılım hep aşağı doğru olmuş. Bunu normal bir seviyede baktığınız zaman bu mesela ters bir flag'tır arkadaşlar. Bu flag halen devam etmiştir. Bakın flag devam etmiştir. En son bakın şurada bir kup oluşturmuş hafiften. Ondan sonra yukarıya doğru yükselmeye başlamış. Şimdi böyle bir düşen trendde arkadaşlar, eğer ki düşen trend varsa sürekli bu zaten ayı piyasasında olduğumuzu gösterir. Tamam mı arkadaşlar? Bu trendi çizdik. Alttan da bir trend çizelim. Ha diyeceksiniz ki hocam bu işte buralarda nereden bileceğiz? Şimdi arkadaşım eğer ki bakın mumlar tepe noktaları düşmeye başladıysa artık bu bir düşen içerisinde olduğunu bilin. Yani eğer ki aşağı doğru düşüyorsa artık yapacak bir şeyimiz yok. Ona göre hareketimizi devam ettireceğiz. Şimdi sen buradan satmışsın, buradan almışsın. Bak düşen bir trend var yani şu anda da bu bir düşen takoz oldu. Niye? Hem tepeler aşağı doğru iniyor hem dipler aşağı doğru iniyor. Ne yapacağız o zaman? <coughs> Bakın buradaki mesela dediğim gibi yani mesela buradan diyelim ki sattınız veyahut da aldınız. Buradan düşüşte yani stop olduysanız, bakın stop olduysanız tekrar çıkışta bakın burası mesela satış noktanız. Niye? Direnç seviyesi. Burası da artık satış noktanız. Burası da satış noktanız. Zaten yatay olarak baktığımızda bunun bir direnç seviyesi olduğunu görmemiz gayet de aşikar. Bakın çok net olarak da gözüküyor. Tepe noktası, tepe noktası ve tepe noktası tam da denk gelmiş yani. Şimdi bunları çizdiğiniz zaman bir düşende de bunu yapabilirsiniz. Yani eğer ki Ayı piyasasında dedik ya mesela destekler çalışmaz. Bakın şurada bir desteğimiz var ama aşağı doğru kırmış. Ondan sonra şurada bir yatay seyir izlemiş. Bunu mesela kontrol eden şuradan belki almıştır. İlk etaptaki direnç seviyesinde de satmıştır. Bunları bu şekilde mesela düşerken de işte misal söylüyorum, denk geldi, burada sattınız. Burada aldın. İlk dirençte sattın. Aldın. İlk dirençte sattın. Aldın. Ama burada da stop oldun. Bekle. Stop olduktan sonra bekle. Çünkü aşağı doğru da bir kırılım var. Nereden alırsın? Bakın şu seviyelerde almaya gayret edersin. Bakın şuralara tepki, tepki. Buradan aldın. Bak aldın, alır almaz hemen ilk tepki seviyelerinde satış yapabilirsin. Çünkü ayı piyasasında da yani mutlaka yine tepki görebileceğini düşüneceksin. Buradan aldıktan sonra mutlaka %2, %3 altına özellikle ayı piyasasında stopları yakın tutun arkadaşlar. Çünkü her an bozulabilir. Ha destek aldı, yukarıya doğru çıkarsa da ilk direnç noktasında yine satmaya gayret edin. Ama ayı piyasasında olduğumuz zaman direnç üstü kırılımları pek almayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani dediğimiz gibi mesela düşende de şunları silelim. Şurada mesela düşen var. Tamam mı? Düşen de işte aldığınız zaman mutlaka yine kar etme ihtimaliniz çok çok fazla. Şöyle bir çizelim yani misal. Tabii ki buradaki ne olacağını bilmiyorsun ama belirli bir seviyeye geldikten sonra bakın şey yapmış. Buradan alan şurada satabilir. Tekrar geldiğinde bakın şu seviyede aldın. Tekrar satabilirsin. Tabii bu trendleri daraltabilirsiniz de aşabilirsiniz de. Şimdi şurada mesela bakın. Şurada aşağı doğru inmiş. Bunun bir tekrar aşağı gidebileceğini düşünerekten almazsın. Neydi? Özellikle kuplarda yine bakın şuraya bir hemen trend çizebilirsiniz. Şuraya. Neydi kırılım? Kırılım nereye ise oraya doğru yönlenir diyorduk. Hemen şunların hepsini silelim bakın. Şurayı kaçırmayalım. Bakın şurada mesela şey var. Aşağı bakın hemen ufak bir trend çiziyorum ya. Bakın üçgen üçgen olması önemli değil. Hemen çizdim. Tamam mı? Baktık. Yani normalde mesela şuradan düşmüş. Buradan eğer ki aşağı inerse şu mesafe kadar aşağı inebileceği düşünebilir. Ama buradan kırarsa en azından şu seviyeye kadar çıkması düşünülebilir. Tam oraya kadar çıkmasa da yakın bir seviyeye kadar yükselmesi olmuş. Bunu da baz alırsak, bak yani sen mesela ben burada genelde baz almam ama şöyle bir baktığımızda, yüzeysel olarak baktığımızda da Gayet güzel bir çalışma olmuş trend için. Bakın şurada hafif bir yükselme var. Bu aslında yükselebileceğini gösterir. Niye? Dipler yükseliyor sürekli. Tepelerde hafif bir yükselme veyahut da paralellik var. Burada zaten bunu da görmüşüz. Yani şuradaki toparlanma yukarıya doğru devam ettirmiş. Ve dikkat edin arkadaşlar, bakın ayı piyasasında gördüğünüz gibi düşüşlerin gayet sert olduğu da gözüküyor. Bunu da baz alın. Ayı piyasasında elinizde fazla coin tutmanıza gerek yok. Mümkün olduğunca ayı piyasasını eğer ki denk gelirseniz piyasada mümkün olduğunca diplerden almaya gayret edin arkadaşlar. Yani mesela bunu bir günlüğe alabilirsiniz. Bir günlüğe aldığınız zaman mesela şurası 2017 zamanları herhalde. Doğru, 2017-2018. Bakın ondan sonra bir ay piyasası olmuş. Burada eğer ki şuralarda satan bir arkadaş tamam buralarda alıp tekrar satıp yapmıştır belki de. Onu bilmem. Ama bakın aşağı doğru düşmüş. Alım yeri mesela şurasıdır. Eğer ki burada satan bir arkadaş varsa, günlük olarak söylüyorum. Bakın alım yeri şu seviyededir. Ha bu seviyeden de aşağı düşmüş. Artık yapacak bir şey yok. Beklemek zorunda veyahut da düşen trende göre hareket etmek zorundaydı. Şurada bakın hafif bir yükselme var. Gayet de güzel yükselmiş. Yani hafif bir yükselme dediğimiz 74 dolardan 362 dolarlara kadar çıkmış. Çok çok güzel bir hareket olmuş. Bunlar hep tabii ki piyasanın etkinliği. Bakın burada da aynı şekilde tekrar bir ayı piyasası oluşmuş. Bakın şurası biraz yani kısmi olarak bir boğa, yani geçici bir boğa zamanı mesela ne derler? 18'den 19, yani bir sene güzel bir yükseliş yaşanmış. 19 bayağı bir kötü geçmiş. 19 zamanı bakın halen de kötü. Hemen hemen 2000, yani bir sene boyunca gayet kötü bir zaman geçmiş. Ama 2020 Mart ayından itibaren bakın güzel bir yükselme. 2021 zaten maşallah iyi bir sezon olarak devam ediyor. Şimdi şu yapıya baktığımız zaman bakın yine de bir yükselme içerisinde, demek ki halen boğa piyasasındayız. Ne zaman yükselme trendi kırıldı, mutlaka o zaman ayı piyasasına döneceğiz demektir. Ama şu olgu bize aslında boğanın halen devam edebileceğini gösteriyor. Bakın şurada alımların ne kadar çok olduğu gayet net ve belli. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım anlatmak istediğimi anlamışsınızdır. Hepinize bol kazançlar diliyorum.